Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın merserize koton ipiyle hazırladığım fileli modelli çok güzel bir tığ işi çalışma tarif edeceğim. Şöyle modelimizi sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar zarif bir model ki çok tatlı duruyor. Modelimizin arka kısmı da bu şekilde. Yapımı inanılmaz kolay ve keyifli. Bunu örgüye ilk kez başlayanlar bile eminim ki çok rahatlıkla yapabilirler. Çok da hızlı ilerleyen bir model. Bu örneği yazlık çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Yeleklerde, hırkalarda, süveter yapımlarında, bluz yapımlarında kullanılabilecek çok güzel bir örnek. Bunun dışında file çanta yapımında kullanabilirsiniz. Ya da kırlent, runner, şal yapımında dahi kullanılabilecek çok güzel bir örnek. Ben çalışırken inanılmaz keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Burada modeli sizlere tarif etmek için spagetti yarnın merserize koton ipliğini kullanacağım. Tığ numaram da 3 milim olacak. Sizler kendi kullanacağınız ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Zincirle başlangıç yapıyoruz. Burada ilk zincirimizi kilit yaptıktan sonra ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Mutlaka buna dikkat edelim. Bu her örgü için geçerlidir. Çok sıkı yaparsanız alt kısımda toplama olur. Eğer çok fazla gevşek bırakırsanız da alt kısımda dalgalanma olur. Buna dikkat ederek zincirlerimizi sadece bir tık gevşek olacak şekilde ayarlamamız gerekiyor. Burada modelimizi ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç uğraşmayacağız. İstediğiniz ölçüye gelene kadar zincirlerinizi yaklaşık bir 5 santim kadar fazla fazla çekin. Artan zinciriniz olursa sonradan keserek ya da sökerek de çıkartabilirsiniz. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğim için bu kadar zincir çekmem yeterli. Tığımın başına doluyorum. Alt kısımda 1, 2, 3, 4 zincir bırakıp 5. zincirin olduğu boşluğa batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte doladık, ikisini birlikte. Bir zincir çekiyoruz, tekrar doladık. Aynı zincir içerisine gelerek ilmek çıkarıyoruz. 3 ilmeğimiz var. İkisini birlikte, ikisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyoruz. Trabzandan sonra 1, 2 zincir çekiyoruz. Alt kısımda 1, 2 zincir bırakıp 3. zincirin içerisine direkt batarak ilmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Sonra tekrar 1, 2 zincir doluyoruz. Alt kısımda 1, 2 zincir bırakıp 3. zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıp ikili trabzan örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Arada bir zincirimiz var, doluyoruz. Aynı zincire gelerek ikili trabzan örüyoruz. Bakın bir üçgen oluşturmuş oluyoruz. Şu kenardaki zincirli noktayı da direk kısmı olarak tamamlayacağız. Üçgen, iki zincir, sık iğne, iki zincir. Tekrar bakın bir üçgen yapmış olduk. Şimdi tekrar iki zincir, alt kısımda 1, 2 zincir bırakıp üçüncü zincirin içerisine direkt batarak sık iğne, tekrar iki zincir doluyoruz. 1, 2 zincir bırakıp üçüncü zincirin içerisine batarak ikili trabzan, bir zincir doladık. Tekrar aynı boşluğa ikili trabzan örüyoruz. Bakın model hep bu şekilde kendini tekrar edecek. Alt kısım ilk sıramız bu şekilde. Ne kadar istiyorsanız o kadar modelinizi uzatabilirsiniz. Başlangıçta söylediğim gibi artan zinciriniz olursa keserek ya da sökerek çıkartabilirsiniz. Artan zincir bizim için hiç problem değil. Tekrar iki zincir, 1 2 zincir bırakıp 3. zincire direkt batıp sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra tekrar 2 zincir, 1 2 zincir bırakıp 3. zincire batıp trabzan bir zincir, tekrar trabzanlı üçgenimizi oluşturuyoruz. Şimdi bu kadar yeterli. Küçük bir örnek tarif edeceğim için şimdi bitişi göstermek istiyorum. Bitiş için de bir zincir çekip tığımızın başına doluyoruz. Bu noktada bir zincir atlıyoruz. İkinci zincirin içerisine batarak direkt ikili trabzanla bitişimizi yapıyoruz. Bakın trabzanla bitirdik. Buradaki zincirli noktayı da direkt kısmı olarak sayacağımızı söylemiştik. Şimdi bir üst sıraya başlıyoruz. Bunun için de her defasında 1, 2, 3, 4 zincirle başlangıç yapacağız. Örgümüzü çeviriyoruz. Doladık tığımızın üzerine. Bakın üçgenin içerisine geliyoruz. Üçgen dediğim kısım trabzan, bir zincir trabzandan oluşan nokta. Bu bir zincirlik üçgenin içerisine batıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir trabzan, bir zincir doladık. Tekrar bir tane trabzan daha örüyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Hep üçgen içerisinde üçgen hep bu şekilde gelecek. Şimdi bakın iki zincir, sık iğne iki zincirle oluşturduğumuz burada iki tane file noktası var. Şimdi bu file noktasını geçmemiz gerekiyor. Bunun için de 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz, doluyoruz. Bir sonraki üçgenin içerisine geliyoruz bakın. Yani bir zincirlik boşluğa, bu iki file noktasını sık iğne noktasını atlayarak bir zincirlik boşluğa geliyoruz. Bir tane ikili trabzan, arada yine bir zincir doladık. Aynı yuvaya gelerek bir tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın fileli noktayı bu şekilde geçmiş oluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir doladık. Bakın 2 zincir sık iğne 2 zincir noktasına hiç dokunmadan direkt üçgenin olduğu, yani bir zincirlik trabzan arasındaki bir zincirlik boşluğa batarak ikili trabzan bir tane, bir zincir, tekrar aynı yuvaya bir tane ikili trabzan örüyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincir doluyoruz. Son üçgene bakın geldik. Bir zincirlik boşluğa tekrar bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane ikili trabzanımızı ördük. Bitiş için de bir zincir doluyoruz. Buradaki Bakın hemen şöyle zincirin olduğu nokta, hemen trabzandan sonra gelen birinci, ikinci zincirin içerisine batarak ikili trabzanla bitişimizi yapıyoruz. Yani alt kısımda yine bir zincirlik boşluğu bulmuş oluyoruz. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak bakın üçgenin içerisinde her defasında üçgen başlayacağız. Bir zincirlik boşluğa ikili trabzan, bir zincir, aynı yuvaya tekrar ikili trabzan. Şimdi 4 zincirin olduğu noktaya ilk sırada yaptığımız işlemi tekrar edeceğiz. Baktığımız zaman model sadece iki sıradan oluşuyor. Sürekli bu iki sırayı tekrar ederek modelimizi oluşturmuş oluyoruz. Üçgenden sonra 2 zincir. Şimdi 4 zincirin olduğu geniş boşluğa direkt batıyoruz. İlmek çıkarıp sık iğne örüyoruz. Zincire tutturmadan bakın geniş boşluğa batıp bu şekilde sık iğne ördük. 1, 2 zincir doluyoruz. Üçgenin içerisine gelerek yani bir zincirlik boşluğa bir tane trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvaya bir trabzanla üçgeni oluşturmuş olduk. Tekrar 2 zincir, 4 zincirlik geniş boşluğa direkt batıp sık iğne, 2 zincir, üçgen içerisine gelerek tekrar trabzan, bir zincir trabzanla üçgeni örüyoruz. Tekrar 2 zincir. Bakın hep model aynı şekilde ilerliyor. 2 zincir, son üçgeni örüyoruz. Trabzan, bir zincir trabzanla bitiş yapmamız gerekiyor. Burada 4 zincirimiz vardı. Trabzandan sonra bir zincir çekip bakın hemen trabzanın yanındaki bir zinciri atlayıp bir ikinci zincire batıp ikili trabzanla bitişi yapıyoruz. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4 zincirli örgümüzü çevirerek tekrar yine üçgenleri kuracağız. 4 zincirli kısmı öreceğiz. Bakın yine üçgen içerisine bu kısmı göstermiş olayım. Trabzan, bir zincir, trabzan, 1, 2, 3, 4 zincir doluyoruz. Bakın fileli iki noktayı atlayıp direkt üçgen içerisine gelerek trabzan, bir zincir, trabzan örüyoruz. Hep bu şekilde bakın iki sıra boyunca sıra kendini tekrar ediyor. Oldukça muntazam, güzel düşen bir örgü. Bunu böyle ajurlu yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. İstediğiniz projede rahatlıkla kullanacağınız bir çalışma. İsterseniz fileli çantalar çok yakışacaktır bu modele. Çok da güzel duruyor. Bakın büyük örneği de sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Bu renge de çok yakıştı. Gerçekten çok keyifli ilerleyen bir model. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.